Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Bugün o kadar enerji dolu, o kadar mutluyum ki. Hadi şöyle bir ellerinizi uzatın. Enerjilerim sizlere bulaşsın. Bu güzel enerjilerim sizlere geçsin. Aşklarınıza kavuşun. Başlıkta olduğu gibi hiç kalbinde olmayan da artık yalnız değil. Hayatında biri varsa da artık onunla bu hayat yolunda ilerleyecek. Tabii ki hakkınızda hayırlısı. Evet, ben böyle konuşurken abone olmayanlar lütfen abone tuşuna bassınlar. Beğenilere basalım şöyle yükselsin, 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 yükselsin. Benim enerjim gibi yükselsin. Yukarılara doğru gitsin şöyle. Ve tabii ki de bol bol altına yorum, emojiler istiyorum ki benim öyle bir güzel grubum var ki yapar. Baştan sona kadar izleyen, abone tuşuna basan ve güzel en az 5 tane yorum yazan herkes kesinlikle en sevdiği, en iyi, en muhteşem adam veya kadınla hayat yoluna devam etsin. Hem de bir ömür boyu. Geri kalanlar da yetmesinler. Onlar fesatsa biz de fesat olalım. Değil mi canlarım? Evet, biliyorsunuz ki Telegram grubumuz var. Oradan bunu zaten oradan her gün yapacağız. Çok güzel çalışmalar da yapıyoruz. Özel günlerde, parasal konuda, aşk konusunda ya da böyle kakiri kikiri böyle hiç yalnız kalmadığınız böyle muhteşem Telegram grubumuz. Çok güzel bir grubumuz var. Orada sevgili Nüket'im var. Bayılıyorum ona. Burada tanıştım ama hayran olduğum muhteşem kadın. Meleğim orada, Meltem'im orada, Hülya'm orada. Beyefendiler de oradalar. Beyefendiler de katıldılar aramıza. Çıkın çıkın gelin. Peki nasıl mı katılacaksınız? Bakın abone olun, hemen yanında Telegram katıl yazıyor. Çok özür dilerim. Retro var. Şaşırırsam affınıza sığınıyorum. Abone olun, hemen yanında katıl var ve katıl butonuna tıkladığınız zaman orada Telegram yazacak. Ona tıkladığınızda grubumuza dahil oluyorsunuz. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Böyle ne var hayatınızda, neler oluyor, günlük böyle dersler veriyoruz. Ne bileyim, hiçbir şey yoksa bile o hafta, o gün güzel bir şey yoksa bile birbirimizle, kahkahamızla, sohbetimizle, morali bozuk olan, enerji yüksek olan, morali bozuk olana destek veriyor. Kardeşlik orada, sevgi orada, güzellik orada bizim. Çünkü neden biliyor musun? Sevgili Nüket'imin dediği gibi fingir fingir grup orası. Fingirdeşiyoruz. Şimdi beyler geldi aramızda. Hatunlar stop diyorum bazen ama oradaki beyler de harika. Onlar da hatunlara saygılı bir şekilde. Ben var ya bu kadar saygılı beyler görmedim.
Grubumuzdaki beyler o kadar saygılı hanımefendilere, hanımefendiler onlara öyle bir kaynaşmışız ki uçuyoruz orada. Hepinizi mutluluğa davet ediyorum. Evet, biliyorsunuz tabii ki katılda kanalımıza destek veren, bakın destek bölümü var hemen yine katılda. Her telefondan görünmüyor arkadaşlar. Katıl Android telefonlardan görünüyor. Bilgisayar veya tabletten bakın. O yoksa başka bir telefondan giriş yapıp linki kendinize aktarın. Destek bölümümüz var. Burada çalışan sayfa yönetici arkadaşlarımızın hakları için bakın destek bölümü var. Bizlere destek veren herkes özel günleri kaçırsın kaçırmasın. Ben her özel günde onların haberleri bile yok. Destektekilerin isimlerini görüyorum. Ve oradan tüm özel günlerin ritüellerini onlar adına yapıyoruz arkadaşlar. Sizler bizlere katıldan bize destek veren herkes bizim himayemizde. Biz onlara elimizden gelen tüm güzellikleri kaçırmamaya gayret gösteriyoruz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Peki bakın, biz bunu birçok danışanımda denedik ve inanılmaz faydasını gördük. Böyle hayatınızda hiç kimse yok. Uzun zamandır yok. Ya da hayatınızda biri var. Bir türlü evlenemiyorsunuz. Bir türlü o noktaya gelemiyorsunuz. Bakın aslında bunun sebepleri çok fazla. Bunları birebir danışmanlıklarda, seanslarda konuşmak lazım arkadaşlar. Şimdi ben burada sorununuzun ne olduğunu bilmiyorum. Burada yapacağımız, birazdan vereceğim şey çok ama çok güzel ama sorun nedir? Altında yatan temel nedir? Bakın son günlerde çok büyük araştırmalara girdim. Bir insan neden doğru düzgün bir ilişki bulamıyor? Ya da bir insan evlilik noktasına kadar getiriyor, neden evlenemiyor? Bir insan evliyken neden ayrılıklar oluyor? Bunların hepsinin bir sebebi var. İşte bunun için de önce imkanınız varsa danışmanlık alacaksınız. Arkasından Telegram grubumuza katılacaksınız. Bunlar öyle bir kere de iki kere de düzeltecek şeyler değil arkadaşlar. Uzun uzun sizleri tanımak lazım. Sizler hakkında çalışmalar yapmak lazım. Öyle hani ben dersem ki bir geldin işte yarın ertesi gün şu olacak desem yalan olur ki sizler benim dürüstlüğümü çok iyi biliyorsunuz. Bakın ben kendi hayatıma çok güzel şeyler yaptım. Neredeydim? Nereye geldim? Kimdim? Ne oldum? Şükürler olsun Rabbime. Rabbime şükürler olsun verdiği tüm nimetlere, tüm güzelliklere, bu güzel yaşama şükürler olsun. Eşşekür ismiyle ona teşekkür ediyorum. Rabbime tabii ki, hiç kimseye değil fazla. Bir Allah'ım bir de ben uğraştık bu hayatla ikimiz. Evet, ne yapıyoruz hayatınızda? Benden size bir tavsiye sevgili hatunlarım. Bakın lütfen beni dinlemenizi rica ediyorum. Beni dinlemenizi. Eğer hayatınızda biri varsa bile bir isim falan belirtmeyin. Nasıl yapacağımızı tek tek baştan sona izleyin, bakın anlatacağım. Hayatınızda biri varsa bile, hayatınızda biri yoksa, varsa da Hiç isim belirtmiyoruz. Nasıl yapacağımızı anlatacağım. Bizim hepimizin, bütün kadınların ya da bütün erkeklerin hayal ettiği bir kadın vardır. Ya da hayal ettiği bir adam vardır. Ya da hayal ettiği bir evlilik vardır. Ya da bir aşk hayatı vardır. Biz şimdi o hayatı yaşamaya çalışacağız. Anlaştık mı? Bakın biz o hayatı yaşamaya çalışacağız. Biz bunu bulacağız. Belki hayatınızdaki, hayalinizdeki kişi, belki hayatınızdaki kişi değil. Yani hayalinizdeki kişi belki kısmetinizdeki, nasibinizdeki kişi şu an hayatınızdaki kişi değil. Önünüzde enerjinizi kapatmayın. Yani kişi belirtirseniz bu da olmaz ve bir başka gelecek olan kişinin önünü kapatırsınız. O yüzden kişi belirtmeyeyim. Tabii ki insan sevince, aşık olunca sevdiğiyle birlikte olmak ister. Sevdiğiyle evlenmek ister ama nasip kısmet değilse başka yani kendi öz nasibinin gelmesine de engel olma. O yüzden yapacağımız çalışmada lütfen isim belirtmeden. Evet, şimdi bunu ne zaman yapacağız? Bunu her akşam 12'de yapacağız. Bu 12 olur, 12.30 olur, 1 olur, 2 olur, hiç fark etmez. Yani 12'den itibaren yapabilirsiniz. Neden diyeceksiniz? Çünkü daha böyle kendimizle baş başa kaldığımız, el ayağın çekildiği, sesin artık bittiği, böyle kendimizin bilinçaltımızın tamamen kendimizle kalıp odaklanacağımız en uygun saat bence 12'dir. Ha siz 11'de yatıyorsanız 11'de de yapabilirsiniz. Yani 11, 12 ve ondan sonraki saatlerde bunu yapabilirsiniz. Yalnız böyle bilinçaltınız tertemiz, muhteşemken yapacaksınız. Evet, şimdi nasıl yapacağız? Şimdi bu elinizi alıp kalbinizin üzerine getireceksiniz. Kalbinizin üzerinde getirdiniz. Hafifçe gözlerinizi kapatıyorsunuz. Önce estağfurullah çekin. Arkasından Ya Şafi. Ve arkasından da hemen bakın bulamıyorum demeyin. Video yazısına tıkladığınızda altta çıkacak Esma'yı 1130 kez okuyacaksınız. Eğer şimdi ben unutur aşağı başka rakam yazarsam bakın buradan tekrar bakın 1130 kez. Çünkü biz videoyu çekip teknik ekibe veriyoruz. Onlar montajlıyorlar. Karıştırırlarsa sayı 1130. Aşağıdaki vereceğim Esma'yı da bakın estağfurullah çektiniz. Ya Şafi okudunuz. Ya Şafi'yi ne kadar okuyabilirsiniz? 7 kez Ya Şafi, 7 kez Ya Estağfurullah ve arkasından 1130 kez aşağıya videosuna tıkladığınızda altta çıkacak olanı gözleriniz kapalı her okudunuz ve gözleriniz yine kapalı okumayı bitirdiniz. Hafiften böyle kısıyorsunuz, böyle çok kapatmıyorsunuz ve Nasıl bir hanımefendi istiyorsunuz? Beyefendiler için anlatıyorum. Kaşı nasıl olsun, gözü nasıl olsun, davranışı nasıl olsun, kim olsun, ne olsun. İsteklerinizden, arzunuzdan hiç kısmayın. Siz herhangi birinden istemiyorsunuz. Rabbinizden istiyorsunuz. İsteyin. Beyefendiler, hanımefendiler. Nasıl bir adam istiyorsun? Boyu nasıl olsun, tipi nasıl olsun, hangi meslekten olsun? Ne istiyorsan eğer onu imgeliyorsun, gözünün önünde canlandırıyorsun, gözünün önünde canlandırıyorsun, kalbin elinin üstünde. Hafiften böyle gözlerini açıyorsun ve hızlı bir şekilde dileğimin ve isteğimin olması için evrene gönderiyorum diyorsun. 3 kez olması için evrene gönderiyorum. Olması için evrene gönderiyorum. Peki bakın bunu ne zamana kadar yapacağız? Bunu gelin 40 gün yapalım. Bunu gelin 40 gün yapalım. Bakın bunu 40 gün yapın. Ha ama bakın şöyle söyleyeceğim. Yine söylüyorum. Çoğunuzda olacak. Olmayan biri varsa mutlaka kısmetiyle, kapalılıkla alakalı bir şey vardır. Yıldız yükseltmemiz var. Önünüzdeki tüm tıkanıklıkların açılması, hayatınızın normal akışına dönmesi için bakın katılda yıldız yükseltme yazıyor. Lütfen onu alıp yapın. Arkasından bunu yapın. Ama ay yok bugün olmadı, ay yok yarın olmadı, ay olmuyor demeyin. Tam olacakken siz isyana başladığınızda olmuyor. Siz isteğinizi ister ve dualarını edersiniz. Ne zaman olacağına Rabbim karar verir. Onunla pazarlık edemezsiniz. Çoğunuz işte burada yanılıyorsunuz. Ben yaptım bir şey olmuyor. Senin emrinle mi? Sen söyledin diye Rabbin hemen sana yapacak mı? Bu nasıl bir düşünce? Bu yüzden olmuyor. Benim bu hayatta istediğim birçok şey oldu. Neden biliyor musun? Ben okurum, yaparım, ritüelimi bırakırım, unuturum onu. Unuturum, vallahi arkasına düşmem. Bir bakmışım ki patlıyormuş. Çünkü pazarlık etmiyorum. Sen herhangi birinden istemiyorsun, Rabbinden istiyorsun. Pazarlık edemezsin. Bugün verir, 5 ay sonra verir, 1 yıl sonra verir, 2 gün sonra verir, 5 dakika sonra verir. Ama sen pazarlık yaptığında ya da olmuyor diye isyana başladığında olacağı da alıp iyice götürüyor. Ha, sen olmuyor mu dedin? Benimle zıtlaştın mı? Hiç vermiyorum diye böyle baka kalıyorsun. O yüzden koşa koşa gelsinler. Koşa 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 koşa. Evet, hepinizi çok seviyorum. Grubumuza bekliyorum. Fingir fingir grubuna bekliyorum. Baylar ve beyler ve hanımefendiler oradayız. Çıkın çıkın gelin. Instagram adresime bekliyorum. Ceyda alt tire Yaşam alt tire Koçu adresine gelin. Altına şöyle bol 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 bol. Kim en az 5 tane mesaj yazarsa o çabucak mutluluğa koşsun. Benden enerji bu kadar.